Merhabalar. Hayırlı günler. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugün hava inanılmaz. Hem soğuk hem de yağmurlu. Umarım sesim duyuluyordur. Neyse hadi bakalım. Yine bereket yağıyor diyerekten videomuza başlayalım. Bak şu, heh, o güzel. Onu alalım. Patatesler çok güzelmiş. Sarı patates. İster haşlayın, ister kızartın. Her türlü çok güzel. on kilo patates üç euroya bu arada. Bunlar beş euroya. Pardon beş euro diyorum. beş kilo. Bizi on kilodan aşağı kurtarmaz. Kavunmuş bu böyle. Allah Allah. Bal kavun diye geçiyor ama çok güzel görünüyor değil mi? Bembeyaz şöyle kavun. Bakalım zepseler var. Şöyle. Kırmızı biber. Ha, ışıktan çok tuhaf görünüyor. Yeni fark ettim. Evet. Şöyle nar var. Narın kilosu iki kırk dokuza. Ayva. Ha, kakiler. Kakinin kilosu üç euroya ama güzel görünüyor. Şöyle. Işıkta bayağı bir vuruyor. Sebze bölümü. Gel bakalım içeriden alacaklarımızı alalım. Bunlar da Türkiye kabağı şöyle. Yarım kilo kabak bir kırk dokuza. Ee, bu da
Trauben keine? Trauben? Trauben? Drin. Drin? Okay.
biberler bir euroya. Dikkat bir yerini acıtma. Bu da olsun da. Takıveren şeyi silekse de daha iyi oluyor biliyor musun biraz? Pideler ısınınca şöyle malzemelerimizi hazırlıyoruz. Şeye bakalım, buzdolabında limon çıkaram. Limon sıkarız. Tak tak tak. Üçe aç şeyin ayarında. Limon var mı? Bak bakalım. Yoksa suyunu çıkartırız. O da aynı şey. İşte Dörde bölsek olur mu? Şöyle dört tane yapalım. Yok mu? Suyunu çıkar, o da limon ya. Dolapta şurada var bak yukarıda. Suyunu getir yavaş. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şükür eve gelebildim. Yollar inanılmaz dolu bu arada. Neyse, yapacak bir şey yok. Bütün istediklerimi bir arada bulamadım bugün. Artık onlara da başka sefer gideceğim. Şöyle bir tane, anneciğim getirir misin onları? Marul aldım. Şöyle bir tane kavaktan beyaz peynir aldım. beş euroydu fiyatı. Normalde bunun bakliyatları çok güzel oluyor. Bakalım beyaz peyniri nasıl olacak. Böyle bir tane bundan aldım. Şöyle göstereyim. Bu da normalde marka. Şöyle fiyatı burada on bir yazıyormuş. on euroya indirimde. Benim aldığım diğer şeyler, e, zeytin vardı. Onlar on dört. on sekiz euro. Evet, on sekiz euro onun fiyatı. Bir tane de böyle zeytin aldım. Hocam size şundan aldım seviyorsunuz diye ya. Şöyle biz krem aldım. Bekle annem. Şöyle pide aldım. Dedim çocuklar okuldan gelesiye kadar yemek yetiştiremezsem onlara dedim böyle şey yaparım. Tantuni falan yaparım. Böyle üç tane pide aldım. Ay Fulya sormayın ki pırasalar var ya. Arabayı bir kokuttu bir kokuttu. <laughs> Alışverişte bugün en ucuz niye aldınız, ne aldınız derseniz pırasa aldık. Kilosu doksan dokuz kuruşa. Pırasa yemeği yapacağım böyle havuçlu. Eşimle biz yeriz. Fulya sen de seviyorsun değil mi pırasa yemeğini?
Bunu da seviyor.
Evet. Şöyle dedim tantuni falan yaparım diye tavuk göğsü aldım. Tavuk göğsünü hemen kaça almışız? Şurada isim yazıyor. Ve bir dakika Fulya şu. Tavuk göğsünün kilosu arkadaşlar altı euro elli kuruş. iki kilo tavuk göğsü aldım. Ondan sonra Fulya da yumuşak buldu da eline sıkı sık veriyor. iki kilo kıyma aldım. Hemen kıymayı da size söyleyeyim. Fulya'cığım şurada kaç para yazıyor kilosu? Şu ismi kapat.
Ee, on dokuz euro yedi sent.
dokuz kırk dokuz kilosu. Evet. Kilosu kıymanın dokuz euro kırk dokuz. Ben yağsız kıyma alıyorum. İşte iki kilo kıymaya on dokuz kaç para vermişim. Ondan sonra şöyle göstereyim. Sucuk aldım. Yalnız yine on kilo patates aldım. Onu hemen aşağıya gönderdim. Sucuklar her yerde aynı. on dört euro. Bugün sizlere şöyle bir şey kalmış mı kalmamış. Evet. Sanki bir şey de var gibi geliyor ama yok herhalde. Almış olduğum şeyler. Bisküvi nereye attık annem biz? Ha şuradaymış. Almış olduğum şey şöyle göstereyim. Sayılı herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on parça mı? Ekmekleri sayarsan işte. Çok az bir şey ama gerçekten fiyatı yüksekti. O yüzden size bunlara indirim var diyemeyeceğim. Hiçbir yerde indirim yoktu.
Böyle bunları aldım. Şimdi biraz daha eksiğimiz falan vardı. Eşim de onlara gitti almaya. Ben hemen ne yapacağım? Yemek hazırlayayım. Böyle yani arkadaşlar, hadi bakalım. Bu arada şunu söyleyeyim. Beyaz peynirler, zeytinler hiçbir yerde indirim yok. Beyaz peynir almak istiyorsanız en şeyi başlıyor altı eurodan yedi, sekiz, dokuz çıkıyor. Böyle yani. Bakalım. İnşallah Türk bakkallarının insafa gelip de indirim yaptığı günü sizlere sabırsızlıkla bekliyorum. Haber vereceğim. Ama bilmiyorum artık. <laughs> Duymuyorlar bizi. Neyse. Hadi hemen hızlıca bunları kaldıralım buradan. Üstünü açıver güzel canım. Fulyam şeyi getirir misin pasta koymaya? Demir var ya orada. Getir annem. Şunu şey yap annem, kopar da.
O değil, o değil.
Kopmuyor mu? Şöyle ben size yardım edeyim.
Bunu koydun ya en son ben koyayım şimdi de.
Çift çift koy, bir şey olmazsa. Düzelt elinle koy annem.
Ya. Dur.
Hı. Çekirdekleri çıkaralım da çekirdeğimiz nerede?
Bir de ben yapayım mı? Yok yok.
Sakin koy annem, sakin bir şey yok.
Mach das mal.
Erimiş mi?
Bunu yapayım.
Evet, erimiş ya.
Bunu ben yapayım. Bunu ben yapayım.
Tamam Fulişim ha.
Tamam sen ver.
Yer değiştireyim mi, dursun mu tabakla annem burada?
Yok yok ben yaparım.
Fulyam fıstık, çekirdek onları koy. Çatal getir hadi aşkım yürü. Şöyle pastamızı hazırlıyoruz. Bu bizim sevdiğimiz pasta değil mi kızlar?
Evet.
Gerçi biz Käsekuchen da seviyoruz. Bunu da ikisini de.
Soll ich das mal filmen?
Dikkat dikkat. Heh, tamam. Çatallarımızı da getir. Hadi bakalım ben de kendime bir kahve yapayım. Türk kahvesi. Bugün kahve içmedim. Pastayla birbirini dengelesin. Annem biz şeyi getir gel. Burada kahve şeyimiz vardı.
Cezve mi?
Evet. Zaten benden başka şey içen yok ki. Kahve içen yok ki.
Nerede?
Orada bak, çaydanlığın orada getir.
Ha tamam.
Evet, hemen attım kendimi mutfağa. Dedim bir şeyler yapayım. Hava buz gibi, yağmurlu. Bayağıdır sütlaç yapmıyorum. Sütlaç sever misiniz? Aslında biz çok seviyoruz ama herhalde bir ara böyle sık sık yaptıydım. Ondan sonra bir ara verdim. Dedim bugün tekrardan yapayım. Şöyle güveçlerimi getirdim. Tertemiz yıkadım. Bunları ben tatlıda kullandım güveçlerimi. Kartonun içinde duruyorlar. Böyle et vesaire yaptıklarımda kartonsuz belli olsun diye. İki takım almıştım. Şöyle tepsimin içerisine suyunu koydum. Şöyle güzel de kıvam aldı artık. Bunu içerisine koyup Fırına göndereceğim. Çoğu kişi şu sütlaçın üzeri kızarması için işte bazıları yumurta sarısı sürüyormuş. Bazıları da şey var, böyle elektrikli bir şeyle yakıyorlar. Ben en doğalından. Şimdi bunu böyle koyacağım. Fırına süreceğim. Zaten içerisinde süt olduğu için kızarıyor yani. Böyle yumurta sarısı bilmem neye gerek yok. Sütlaçın üzerine de yumurta sarısı sürülmez yani. Bilmiyorum yanlış mıyım da sürülmez. Hadi bakalım hemen dolduralım şunları. Fırına gönderelim. Bu arada fırınımı da açtım. Fırında hemen ısınsın. Evet, tatlılarımız hazır. Şöyle sütlaçlar. Daha gördüğünüz gibi duman çıkıyor. Fırından yeni çıkardım. En üst ayarını ayarlıyorum. beş dakika durduktan sonra şöyle istediğimiz kıvama geliyorlar zaten. Hadi bakalım birazcık soğusunlar. Ondan sonra akşama güzelce bunu sunun. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. İster böyle yiyin, ister kenarlarını süsleyin. Size kalmış bir şey. Yiyenlere afiyet olsun.